Evet arkadaşlar, meramıza geldik. 1-2 saat uyuyalım dedik ama yani konu balık olunca uyuyamadık ya. Biz de ateşimizi yakıp biraz çekirdek çitlemeye karar verdik. Hadi bakalım, sabah yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, meramız aydınlanmaya başladı. Bir yandan kahvaltımızı hazırlıyoruz. Bir yandan çayımızı demliyoruz. Semaverimiz de hazır. Gün aydınlanmadan kahvaltımızı yapalım. Sonrasında balığımıza başlayalım. Hava aydınlanmaya başladı. Yavaştan güzellikler ortaya çıkmaya başladı. Böyle ormanlar, biz bir bentin üzerindeyiz şu anda. Orada Fırat ateşimizi yaktı. Etimiz pişiyor. Üzerine de yumurta kıracağız. Burası biraz dağınık. Her şeyi aldık. Masaya almayı unuttuk. Biz de termosu masa yaptık. Bu da piknik sepetimiz. İçinde çatalımız, bıçağımız, tabaklarımız, her şeyimiz mevcut. Tuzundan yağına, mısır ununa kadar. Bugün güzel balıklar yakalarsak öğlen de bir mısır unuyla pişirmeyi düşünüyoruz balıkları. Böyle süper bir mekandayız. Burada semaverimizde çayımızı demledik. Çayımızı demledik. Kozalaklarımız.
Biz bir tane balık yakalamaya bu kadar beklersek oğlum işimiz var.
Vallahi öyle.
Fırat hazır ol.
5 dakikadır böyleyiz.
Fro. Al al al.
Hafiften gerginleştir.
Al Fro al al.
Aldım. Güzel.
Gezdirenler genelde büyük oluyor. Oy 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 oy.
Trofe.
Ya sen almadan ne dedim, bu balık büyük demedim mi?
Bizim hakiki balıkçılar balık yakalamayı sürdürüyor. Yağmur yağıyor ama yine güzel balıklar yakaladık.
Balıkçıyız biz, balıkçı.
Tabi.
Gel de al şunu da temizle, gel gel.
Sabahtan beri balık temizliyorum. Hala bitmedi balıklar. Yani böyle bir şey olamaz. Bu arada yağmur da atıştırıyor. Şöyle suyun üzerinde göstereyim size. Balık temizleme videosunu da koyacağım birazdan.
Gel gel çocuğa yardım et gel.
Geldim.
Yusuf çek artık.
Git gel. Gömüz Yusuf.
Çek. Güzel balık oğlum.
Aldım.
Güzel güzel balık ya aldı.
Evet.
Çek lan.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Neyse Yusuf da biraz tadını çıkarsın.
Video başladı ya öyle. Video çekmeye başladı ya.
Evet.
Benim şey yok ya.
Aldı gitti adam.
Aldım. Lan kafayı çeviriyor, balık geliyor ya.
Yusuf yanında olabilir mi lan?
Bıçak mı?
He.
Ben burada kullanmadım ki bıçağı.
Orada da yok kardeş.
O güzel bak bak. O güzelmiş. Aha.
Güzel bayağı güzel.
Aldım lan.
Aha aldı lan.
Kafayı çevirdim.
Lan hakikaten böyle yapıyor bu şerefsiz. Kafayı başka bir tarafa çeviriyor, balık vuruyor.
Hoho.
Küçük ama sen onlarla idare et.
Niye şurada var bir tane büyük?
Bir tane büyük vardı, gel de şuraya bir baksana.
Ne yapayım? Gelen balığı seçemiyorum.
Hayır ne bıçakla neyin var arkadaş?
Abi bir ara buralarda ya. Gel sen şunu çıkart, ben bulurum. Gel. Al şunu çıkart, ben bulurum. Nereye gideyim oğlum? Çıkart.
Hemen hiç vakit kaybetmeden tekrardan atıyoruz oltamızı. Evet arkadaşlar.
Geçen hafta geldiğimizde boş çekmeyeceğim deyip
Allah Allah.
Vallahi.
Şurada emanetler, livarı ileride unuttuğumuz için emanetler orada bekliyor. Şurada bir şamandıralımız var. Orada bir şamandıralımız var. Gezer hatta. Şurası.
Vurdu vurdu.
Hop.
Aldım.
Oğlum vallahi göt attırıyorsunuz yavaşla.
Ya bir videoya saygı ya lütfen. Hemen.
Videonu çektim kardeşim.
Eyvallah kardeşim.
Seninki de geziyor ama. Ah.
Oho, dakika başına mi çekeceğim oğlum? Aa, aşağı düşmüş lan.
Oho geliyor bak bak. Dur. Şuna bak. Bak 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 bak. Vallahi geziyor.
Aa, nasıl vurdu lan? Elimdeyken vurdu lan.
Allah Allah.
Hı. Nerede şey? Yo, aldım lan.
Çok iyi.
Çıkamadım. Ya. <laughs> Elimdeyken vurdu.
Parmaklarım girmiyor. Niye bakıyor?
<coughs>
Çıkmıyor lan.
Geleyim abi.
Abi yanıma gel hadi. Bak niye böyle yaptın lan? Şaka.
İyi öylesine.
Vuruyor. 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 Gitti. Aldım.
Lan ne kolaymış la buradan balık yakalaması.
Bir de benim olta var orada.
Biliyorum biliyorum.
Kaçırdı kaçırdı.
Yok abi ne kaçırma.
Evet bayağı kolay. Murat gel.
Geliyorum ben.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. İki atış iki balık.
Oğlum korkuyor bu bir yandan.
Videoya devam ediyor. Oğlum iki orada katacak. Kesecek bile.
Bu arada çoraplarımı soranlar olmuş. Nike. Hemen geri çıkartıp şuraya balığımızı koyup devam ediyoruz.
4 tane balık çıktı la buradan.
Aldım.
Aldın mı?
Atçek yapıyorum lan şeyle. Az önce de elimde bir tane vardı. He, şey yaptım. Mavi yaptım.
Seninki yakında mıydı uzakta mıydı?
Ben bir de kuzu atıyorum kardeş. Yakından sıkıldım artık ya. Her türlü balık geliyor zaten yakından. Ne geç bu annede? Atalım kardeş at. Tamam ben daha şeyini atsam. Hadi öyle.
Atçek yapınca da geliyor pro bunlar. Ne vuruyor lan? Bak dur lan. Elimde balıkla çekiyorum bro.
Ora balık yuvası oğlum.
Oğlum elimde balık var lan.
Ben ne yapayım?
Arkadaşlar bir elimde balık var. Diğer elimde de balık var artık. Yani artık kaç taneye kadar balık taşıyabilirim bilmiyorum. Abi elimde iki tane balık var. Elimde iki tane balık. Ananı satayım.
Yani balık.
Abi burayı.
Oradan kaçar var oğlum.
Yok lan.
Ne?
Evet arkadaşlar balık geldi, balık geldi. Balık geldi. Evet. Evet balık geldi. Biz kameramıza giderken. Çok güzel. Livarı görme, livarı görme. O livarın hali ne öyle? Neler yaptınız Fırat Bey?
Kardeşim şunu bir tutabilir misin şöyle? Oltanı.
Abi sen onu koy yere.
Oltanı tut. Benim oltama balık geldi şimdi.
Çek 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 abi, çek çek çek. Of! Bir oradan bir oradan sanki gitti o balık.
Az. Kaçtı.
Evet Fırat Bey üzgün.
Çok hızlı çek.
Kuzen Fırat. Fırat the cousin.
Yine bile konuk demeyecek.
<laughs> Tam video başlat adam şeyine koyuyor. Evet. Hani Fırat?
Balıkları koydun değil mi buzluğa?
Koydum.
Burada.
Nasıl?
Vurdu. Vurdu.
Aldım aldım. Aha gitti.
Atar atmaz burada. Sanki orada. Evet alıyorum.
Yine gitti.
Vurdu vurdu almadı abla benimki de.
Benim yem kötü ya.
Ananı satayım ya, bu neymiş?
10 numara yemim vardı gitti.
Bro bir dolanmış.
Allah Allah.
İnanılmaz.
Heh.
İnanılmaz iyi değil mi? 2 dakika sürer.
Balık kesiyor. Çok attım lan.
Güzel attın ya.
Yalnız güneş yaktı ha.
Yine
Aldım. Bayağı iyi.
Bıraktı.
Bu sefer seni taşa maşa takamam. Kusura bak. Ayağa kalkacağım. İyi vuruyor çünkü. Bayağı iyi kafa atıyor.
kafa kafa atıyor la bu. Ne diyorsun?
İyiymiş lan. Vallahi ucu ucuna almışım ha. Yanağında.
İyi bari hemen kurtuluş.
Artık öyle bakıyoruz değil mi?
Şu mu dolandı gene bunu?
La şu şeyi ortaya getirin lan. Fırat.
Civarı mı?
He la.
Olur.
Ya ben bu tarafa kayayım. Benim yerime geldiniz. Anam. Kaç kilo olmuş lan bura?
O balığı saldın mı abi sen?
Yo.
E şu ne?
Ne?
Civarda balık kaçırdın o zaman.
O balık deminden beri geziyor orada.
Allah Allah.
He.
Abi sen nasıl bir dip kullanıyorsun?
Aldım.
Ohohohohoho.
Güzel.
Ohohoho. Nasıl bir dip kullanıyor mu?
Hı.
Oğlum bildiğin dip. Bir tane ağırlık ucuna.
Erhan abim ayıp olmasın.
Oo.
Oy.
Oy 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 oy.
Erhan abi seninkine yakın. Çok güzel ha.
Güzel Fırat. Yine amına koymuş pezevenk.
Yusuf ne düşünüyorsun kardeşim?
Oo çok iyi.
Adam küfür makinesi ya.
Video mu çekiyorsun lan yine?
<laughs> Allah Allah ya.
Video çekince daha çok küfür edesim geliyor benim.
Neden?
<laughs> Yani ama diye.
Anlatsana bir neden küfür etmek istiyorsun?
Küfür bizim toplumumuzun vazgeçilmez bir elementidir.
Alırız biz de Fırat'ı güzel kafa at bize. Sen iste Fırat'cığım.
Hadi bakalım.
Oraya ben atacaktım lan.
Ağır lan bu balık.
Çekeriz kardeşim, ayıp ediyorsun.
Niye böyle bu balık ağır geliyor bu kadar?
Lan. Vuruyor lan.
Ananı sikeceğim ama ya.
Aha kalk indir lan.
Abi dur bekliyorum.
Allah'ın al.
Ya abi acele etme. Acele ediyorsun.
Ne acelesi lan? İlk elimde çekeydin o balık girdiydi bir şeye. Oğlum hep bu hayvanın boğazına takılıyor bu yem ya. Bunu bırakayım mı lan? Bırak.
Diye çekiyor çünkü.
Bakayım bırak bırak.
Şimdi balık oradan lan biz orada balık.
Aynen öyle oğlum.
Değil mi? Şey temizlik.
Baba. Abo. Oğlum bu zaten dolanmış.
Sanki aldığım gibi. Bak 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 kafa atıyor lan bu.
Çok atıyor la bu.
Bro. Bro kafa atıyor bu. Ağır geliyor lan. Bak bak.
Güzel vuruyor ha.
Vallahi iyi vuruyor. Okkalı vuruyor. Bu kadar mı lan kafana? Anam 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 iyiymiş lan.
Neymiş abi.
Maşallah. Baba lululululu.
Oğlum Yusuf bunun işi zor lan. Bayağı uğraştırıcı.
Arkadaş balık yakalatıyoruz. Yine beğendiremiyoruz onlara ya.
Bir günde en fazla takım, düğüm atma rekorum.
Aldı bak.
Her şeyini düğüm yap.
Bırakma lan. Ne la geçiyor ya.
Daha videoda.
Ne?
Daha videoda mıyız acaba şöyle?
Büyük ihtimalle biliyorsun ya. Büyük.
Bak lan.
Kaldı geri mi bırak?
Sikerim sabah bırak. Kaçıncı ya?
Vallahi. Tam ne geçiyor lan?
Balık var mı abi yanında yem?
Yok. Var ama bunlar deri.
<laughs> Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Yani yeterince perch yakaladık.
Abi bunun aşağısı açılıyor herhalde.
Şimdi muhafaza edeceğiz bunları. Arkadaşlar bugün perch'ü nasıl temizlediğimi göstereceğim sizlere. Buna tulum çıkarma işlemi diyoruz.
Doğru söylüyorum.
Önce solungaçlarının arkasından iki tane kesik atıyoruz. Bir bu tarafa, bir diğer tarafa olmak üzere. Arkasından sırtındaki yüzgeçlerin kenarından kuyruğuna kadar iki tane çizik atıyorum. İki taraftan da şöyle kuyruğunun olduğu kısma kadar. Bu da bugünün takozu tabii ki. Bunu size göstermek istedim. Ardından şurada oluşan üçgenin başından tutarak yavaş yavaş çekiyorum. Ve elimle eti hayvanın pullu derisinden ayırıyorum. Aynı şekilde diğer tarafa da yapıyorum aynı işlemi. Arkasından kuyruğa kadar açtıktan sonra arkasından balığın iki tarafından ellerimi sokup aşağı doğru çekiyorum. Ve kuyrukta kalan son deri parçasını da almış oluyorum. Arkasından böyle bir görüntü oluyor. Boynundan kırıyorum. Şu birinci balığımız. Bu da ikinci balığımız. Tabii ki daha bitmedi. Şöyle bu balığımız burada dursun. Sırt yüzgeçlerinde ellerimle veya bir bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz bu işlemi. Ellerimle çekiyorum ve bütün sırt yüzgeçlerini de böylelikle almış oluyorum. Bunu da diğer kankalarının yanına ekliyoruz. Ardından şöyle bir de hızlı çekim yapacağım. Şu balığımız. Önce yine iki tarafından kes atıyorum.
Sırtına doğru iki tarafından kes atıyorum. Arkasından. Kuyruğuna kadar yaptım. Buradan tuttum. Çok hızlı bir şekilde. Aynı şekilde diğer taraftan yine tuttum. Yine çok hızlı bir şekilde derisinden ayırıyorum etini. Aynı şekilde ellerimi iki taraftan sokup tersine çekip boynunu kırıyorum. Ve tekrardan iki balığımız oluyor. Bunun da tekrardan sırt yüzgeçlerini ellerimle alıyorum. Bunu tabi bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz ama elinize alıştıktan sonra bıçağı sadece kesik atarken kullanıyoruz. Bunu da ekliyorum. Evet, bunu ihtiyacı olana gönderebilirsin. Balıklarımız pişecek. Salatamız hazır. Semaverimiz de çayımız da kaynayınca birazdan demlenecek. Bu da ocağımız var.
For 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 diyordu lan. Yağmaz koydum. Nar gibi kızarınca biraz.
Bunlar tam manipülatörsün ya.
Ayıp ettim. Manipülasyon bizim işimiz.
Evet arkadaşlar.
Emin misin doğaldan?
Avın sonuna geldik. Aslında avın değil, her şeyin sonuna geldik. Yemeğimizin, çayımızın. Vay, gayet güzel bir av oldu. Güzel anları da sizinle paylaştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.
Abi böyle kızgınlar pişiriyorlar ama hemen pişiyor biliyor musun?
<laughs> Balığı da kızgın yağda pişirmeyi unutmayın.
Çok şey yapıyorlar. Yağ fazla kızartıyorlar. Ben de turnayı öyle yapıyorum işte. Yağ bayağı